Merhaba Linalarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Part 4'e de hoş geldiniz. Bu arada bu part 4 part 100'e kadar olacak. Şimdi ben bayağı bir acıktım.
Nazlı Hanım
Bu arada şey yaptım, alışverişimi dolap şurasından almışsınızdır bakın.
saygıyla izledim hep.
Çok uzun oluyor diye yaptım. Şimdi hemen yemek yiyeceğim çünkü çok açım. Bu temiz.
Karısını da çok seviyor.
Şimdi şöyle koyayım. Haşlanmış yumurta yiyeceğim.
Birbirlerini seviyorlar, ayrılamadılar bunlar ya.
Bu enerji için.
Ya bunlar boşansın tekrar gelirler. Yazık, öfkeyle kaldırıyorsunuz.
Evet.
Sağlıklı düşünemiyorsunuz. Sağlıklı düşünemiyorsunuz. Seviyorsunuz birbirinizi.
Evet. Şimdi hemen olmasını bekliyoruz.
Özleyeceksiniz biliyorum. Özleyeceksiniz. 4 sene bu az buz mu ya? O görüntülere baktım, ne güzelsiniz.
Tamam. Hadi yiyelim.
Hiçbir şey olmaz Nurgül'e. Dimdik bir kadın. Öyle gelmiş öyle devam eder.
Hemen şimdi üstümüzü değiştirelim ve ne yapacağız?
Nazlı anlamış. Ama o da iki tane sevdiği kadını idare edemeyen adam durumuna düştü.
Tabii ki de yapacağız. Bunu giyeceğim ve bunları çok sevdim.
Anne sevmiyor, kapıdan kovuyor.
Çok güzel linalarım.
Karı sevmiyor, kapıdan kovuyor.
Hemen koş koş koş. Spora başlayalım.
Gerçekten bunu doğru söylüyorum.
Siz böyle koyayım.
Ben burada Emre'ye üzülüyorum. Üzülüyorum. Siz de diyorsunuz ya beceremedi, edemedi.
Allah.
Neler yaptı ya bu çocuk burada? Neler yaptı? Daha ne yapsın abi?
Biraz böyle koşacağım. Hızlanalım. Ay çok kötü.
Ne yapsın ya?
Hemen enerji içmeliyim.
Annesinin elini öptü, ayağını öptü, kardeşine bak yapma dedi, karımla düzgün konuş dedi, onu yaptı, bunu yaptı, babasına kameralara yalvardı, kurban olayım dedi, elinizi öpeyim, ayağınızı öpeyim.
Allah dondu.
Bırakmadılar ki bir ikisi nasıl gidecek, ne olacak, ne yapacak?
Oy.
Bırakmadılar.
Tamam.
Hep bu çevre işi.
Şimdi sıra sende.
Hep.
Başla.
Yazık. Yazık yani. Burada ikisi de birbirini seviyor.
Çevre de yani benim de çevrem var. Bana da aynı şeyler diyor. Onlara yüklenmemek lazım yani.
Dın dın Allah. Dın dın dırırı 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 dın dın.
Ama çok arada kaldı. Biraz bunu da anlaman lazım.
Durmak lazım.
Sen de annesin.
Biraz hızlanalım.
İki tarafı da mutlu etmeye çalışması kötü bir şey değil ki ya.
Ben çok mücadele ettim. Onun annesi mutlu olmaz.
Oy.
Onun annesi bizim hayatımıza fitne sokar.
Oy, yoruldum.
O yüzden bu iş bitti.
Şimdi ağırlık kaldıracağım.
Bizi bu hale getiren o kadın değil mi?
Çok korkarak kaldıracağım ama.
Bir şansı falan yok. Bitti gitti, ben artık istemiyorum. Kesinlikle kapıma falan gelmesin.
Yok yok, bitti.
Şu an aynen.
Şimdi böyle koyalım.
Lütfen arkasında dur.
Hemen.
Seda abla öyle değil mi?
Kurban olayım.
Oh. Bismillah.
Sen anneni ağla.
Uf.
Yok. Ben
Lütfen anneni ağla yani. Bu saatten sonra bana ağlama. Bak benim gözümden bir yaş, bir Damla yaş gelmiyor çünkü bitti.
Uf. Çık.
Ben seni artık görünce hani böyle hiçbir şey hissetmiyorum yani.
Yok yok. Ben de sana karşı bir şey hissetmiyorum.
Tamam Minna.
Tamam.
Lütfen rica ediyorum, hissetme artık.
Tamam. Ne dedik? Az önce de söyledim ya. Kimse
Hoppa hoppa hoppa.
Herkesin bir onuru gururu var. Tabii. Benim de bir onurum.
Keşke annene de bu tavrı koyabilseydin.
Şimdi seni de koyalım.
Anne
Şimdi burada biraz zıplayacağım.
De koydum ama sen görmek istemedin.
Allah.
Anneme de koydum yoksa bu tavrı.
Emre yarın ayrılıyoruz ya.
Zıplarken içersem ölürüm.
Böyle saçma sapan
Lütfen
Evet.
hareketler yapma.
şu anda egoistlik yapma. Ya kapıma
Egoistlik
Şimdi sen alalım.
gelme lütfen.
yapmıyorum ya.
Gelmeyeceğim dedim ya.
Şimdi zıpla zıpla zıpla.
Sen de daha neyi uzatıyorsun?
Allah.
Egoistlik bu işte. Kapıma gelme demek egoistlik demektir benim gözümde. Tamam gelmeyeceğim. Bunu kalkıp da niye dile getiriyorsun?
Bıt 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 bıt
Gittiğin yerde gelirsin
Uzatma.
bıt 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 bıt
Emre, rahatsız
Uzatma.
bıt
ediyorsun beni.
Uzatma. Git, özgürsün, istediğini yap.
bıt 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 bıt.
Ha, bunları duy. Zaten
Bıt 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 bıt.
Gelmez. Gider mi Sultan?
Hop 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 yavrum.
Gelmez.
Ballı yumurta hop yavrum. Hop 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 hop.
Seda Hanım, Emre. Bugün belki 2 saat sonra ama bugün hadi geçelim. Yarın kesin Nurgül'ün yanında.
Hop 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 hop.
Artık
Evet geldim.
Öylesin ama.
beni böyle gösterme abla.
Öylesin Bir şey söyleyeceğim Emre, bağırma.
Beni artık kusura bakma, sen de ona göre konuş. Beni farklı
Bağırma, bir şey söyleyeceğim.
Evet koyalım seni.
gösteremezsin sen.
Sen de bir kadına bu şekilde konuşamazsın.
Yok, ben düzgün konuşuyorum.
Kusura bakma.
Ha, yorumcu abla tamamen yanlış
Şimdi.
Emre.
konuşuyor.
Hiç de değil. Ne alakası var?
Yok Allah.
Emre. Doğru söylüyor.
Yok başlasın.
Bir dakika Emre, sana bir şey söyleyeceğim. Sana kimse annenden vazgeç demedi. Nurgül'den de vazgeç demedi. Sen dengeyi kuramadın.
Ablacığım lütfen, lütfen.
Hepimiz Emre'yiz. Hepimiz annemiz.
Abla kalbini kırarım. Abla kalbini kırarım lütfen.
Niye kıracak? Niye anneni eleştiriyor diye mi kalbini kırıyorsun?
Abla, abla Sultan ablam elini öperim, senin kurban olayım diyorum bak.
Tamam Emre, ben senden yana bir şey söyleyeceğim.
Ablamsın, annemsin benim.
Sultan, sakin.
Annemsin. Böyle yorumlar yapma.
Tek tek.
Bak Seda ablamız da söyledi. Gitmem, rahatsız etmem abi bu saatten sonra. Söyledik söyleyeceğimizi.
Dengeyi kuramadığın sözüne inanmıyorum artık. Ortada kurulacak bir denge yoktu çünkü. Bu çocuk ne
Heh?
Seçim yapmak lazımdı.
yaparsa yapsın, o yani sen dengeyi kuramadın, ben artık Emre'ye şu lafı bu çocuğa söylemeyin artık.
Ay yoruldum ya.
Artık sen dengeyi kuramadın demeyin çünkü Nazlı Hanım'ın inadı, Nurgül'ün dikbaşlılığı, Emre'nin yapacağı hiçbir şey yoktu kardeşim.
Ay.
Çocuk bir buraya koştu, bir oraya koştu, bir buraya koştu, bir oraya koştu.
Of. Çok yoruldum.
Gelin kayınvalide inatlaşması, arada kalan Emre oldu.
Allah şundan içince enerji gelmiyor. Daha çok kötü oluyorum.
Yani Emre sen de dışarıda söylenen sözlerin hiçbirine kulak asma.
Tamam abla.
Hiçbirine. Bu senin adamlarından hiçbir şey kaybettirmez. Ne alakası var? Annene yalvarmışsın, karına yalvarmışsın.
Şimdi biraz daha senden yapalım.
Ne yapmışsın? Şiddet mi uygulamışsın? Bunun en güzel örneğini sen veriyorsun. Bir annenin ayağına yapışmışsın, bir karının ayağına yapışmışsın. Bana göre alkışlanacak hareketler yaptın sen. Hiç de burada falso hareketler yapmadın. Ne derlerse desinler, bu desinlere bakarsanız. Bırak ya.
Yoruldum.
Aynen hiç bırak.
Şimdi 5, 10, 20
Böyle şeylere takılma. Keşke bunlar yaşanmasaydı, o ayrı.
kilo falan kaldıracağız. Şimdi bayağı açalım.
Evet. Bu arada Linalarım arkadan gelen ses için çok özür dilerim. Anneannem bize Seda Sayan izliyor. Şimdi 10-15 kilo. Tamam. Evet. Şimdi gene. Sendeyiz. Şimdi geçeceğimi şuraya koyayım. Hı. Tamam. Yakınlaşayım biraz. Evet. Sporumuz bu kadardı. Bir de bitsin biraz şurada. Evet, şimdi bu da biraz. Şimdi çok terli olduğum için duş alacağım. O yüzden giyinelim. Evet. Şöyle koyayım. Şurada bir de atalım. Geliyorum bir dakika hemen. Evet.